Bugün ilk sıramızda kim var ve o bir tanrı gibi bir şey. Yani tanrı da diyebiliriz. Odin. Yani şöyle Thor artı Hela artı Loki eşittir Odin diyebiliriz. Çünkü neden böyle diyoruz? Hela'nın zekası, Loki'nin kurnazlığı ve Thor'un çekici sayesinde çok güçlü bir iş oluyor. Yani kısaca tanıtmamız gerekirse, yalansız dolansız tanıtmamız gerekirse Odin budur. Çok güçlü. Onlardan alınan bir ilhamdır. Çocukları, yani Thor birazcık üvey olsa da çocuklarından alınan ilham gibi bir şeydir. Ve ikinci en güçlü karakterimiz kim? Thanos. Thanos ikinci güçlü karakterimiz. Eldiveni bir yana atarsak Thanos büyük ve cüsseli bir adam. Yani tek eliyle Kaptan Amerika vursa uçabilir. Yani eldivensiz vursa uçabilir. Çünkü çok sert bir adam. Ve eldivenle güçlü tarafı taşları. Ama taşları olması eldivenle güçlü. Ama biz eğer Thanos'u eldivensiz tanısaydık, böyle güçsüz tanısaydık, yani cüssesini kullanamayan bir tanısaydık, yani şey gibi Endgame'de olan gibi güç sıralamasına bile giremezdi. Hatta güçsüzlerin birincisi olurdu. Ve üçüncü karakterimiz ve son karakterimiz Hela. Yani Thor'un ablası. Loki'nin de ablası sayılıyor. Çünkü Loki'nin de ablası oluyor. Hatırladığınız gibi Thor'un çekicini kaldırdı. Bildiğiniz böyle kırdı. Çat. Sonra ne yaptı? Bunun da hatta resmini koyabilirim oraya. Sonra ne yaptı? Hatırlarsanız gözünü paramparça etti Thor'un. Ve sonra ne yaptı? Thor'un ablası ve Asgard'ı istila etmeye çalıştı. Ve bildiğimiz gibi, ya bunları geçsek, bildiğiniz gibi çok güçlü bir karakter. Yani kurdu var bildiğiniz gibi. Wolf diyorum zaten. Wolf daha iyi oluyor. Ve onunla sayesinde çok güçlü. Bildiğiniz üzere köpeğin üstüne çizgi romanda biniyordu. Normalde de biniyor. Ve hiçbir şeyden korkmuyor. Çok cesaretli ve bazen de yanında bir asa gibi bir şey taşıyor böyle kocaman. Baston gibi bir şey taşıyor bazenleri. Ve onunla beraber çok güçlüdür Hela. Ve şu kafandaki boynuzu uzarsa ona sinirlendirmeyin. Aslında güç sıramızda bonus olarak birisini daha ekleyeceğim. O kimdir? Tahmin edin, Thor. Çünkü Odin'den gittik, Thanos'tan gittik, Hela'dan gittik. Thanos at. Aslında Thanos atmamıza gerek yok. Thanos çünkü Sonsuzluk Savaşı'nda bir şey yapmıştı ona. Yani Thor olmasa neden olması kötü olurdu. Thor, onu öfkelendirmeyin. Her tarafınızdan şimşek çıkar diyorum. Bu bilgi sadece bilgi. Güç sıralamasında dördüncü olur aslında bu. Aslında birinci de olabilir. Ve o her tarafı şimşek çaktırır ve hatırladığınız gibi o çekici olmasa iyi biri değil. Onu da söyleyelim.